Evet, herkese merhaba. Yepyeni bir podcast'ten nasılsınız? Podcastçiler koşun, rıstık zamanı, rıstık zamanı. Beni özlediniz mi? Bir gün ara verdik. Gene iki günde bir yapmaya devam edeceğim podcastlerimi. Evet, nasılsınız bugün? Az önce Instagram'da gezerken bir tane geri zekalı bir adam görmüş. Adam geri zekalı bayağı. Bisqolata reklamını tartışmış kendi çapında. Adam o kadar çirkin ki bu arada. Yani hani böyle suratına bakmazsınız ve bu adam Bisqolata reklamını eleştiriyor. Sen kimsin ki? Oldum ben. İki kere izledim. Gerçekten Bisqolata reklamını eleştirebilecek bir potansiyelde mi diye. Ya Bisqolata reklamını eleştirmek için oradaki adamları ultra yakışıklı olmak lazımmış. Mesela şey diyor, erkekler bu reklamlardan rahatsız. Abicim homofobya böyle bir şey. Yani hani mesela ben rahatsız değilim. Gerçekten değilim. Beni ilgilendirmez ya. Kanalı değiştiririm. Bunu sana Bisqolata alacaksın diye zorunlu tutan bir şey yok. Bunu ne çıkarttı biliyor musunuz bundan? Ne çıkarım yaptı? Bundan şu çıkarımı yaptı. Erkekler burada kendini beğendirmeye çalıştığı için kadın hegemonyalı bir dünya olduğunu ve erkeklerin bunları da işte yani bu ürettikleri biskolataları ve kendilerini beğendirmeye çalıştıklarını. Evet. Zaten reklamın amacı bu değil mi gerizekalı? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir eleştiri, böyle bir mantıksızlık. Abicim zaten reklamın amacı hem adamları beğendirmek, hani kadınların ilgisini çekmek amacıyla, hem de biskolatayı beğendirmek. Hangi erkek burada çıplak reklam var diye biskolata yemiyor? Gerçekten reklam aklınızda mı? Bir, işte Brad Pitt'in fotoğrafını koymuş bir tane Dövüş Kulübü filminden. Ağzı burnu yaralı, bunlar rahatsız olur mu? Olmaz tabii ki de. Yani adam kavga etti o filmde. Ağzı burnu kırıldı. İşte erkek hegemonyalı bir film o. Ha, bu kadar salak olamazsınız ya. Abicim var ya, bir şey söyleyeyim mi? Ağzı olan konuşuyor. Gerçekten ülkede aklı fikri olmayan herkes konuşuyor. Böyle bir şey görmedim ben. Instagram tam bir çöplük. YouTube tam bir çöplük. Yani abicim yani bunu bu şekilde ya reklamı eleştiremezsin pazar payı var diye. Yani reklamın amacı zaten pazar payının olması. Yani arz ve talep meselesi. Demek ki kadınların böyle bir reklam hoşuna gideceği, erkekler tarafından itici bulunacağı ama bu malzemenin iyi ya da kötü tutacağı belli mi? Neyin derdindesiniz? Yani bu bir reklam ve neyi kasmaya çalışıyorsunuz? Ya bu kadar hani kötü kara mizah olduğunu düşünüyorum ben bunu. Hani kara mizah zaten kötüdür ama bunun da kötü olduğunu bu kadar da değil yani. Hani bunu da tartışmazsın <laughs> abiciğim, bu kadar salak olamazsın ya.
Hani çok gülüyorum. Yani haberleri, ülke haberlerini gazeteden takip eden milletvekili gibi. Biliyorsunuz ki son zamanlarda böyle bir milletvekili türemiş. Onu da geçen gün gördüm sosyal medyada. Amcam kafeye gidiyor ve böyle milletvekili biliyorsunuz CHP'den. Gazetesini açıyor, <laughs> gazete okuyor ya amca. Neden iktidarda olmadığınızı anlayabiliyor musun? Gazete okuyorsun. Yani <laughs> sen gazete okuyamazsın. Sen ana muhalefet partisi'desin. Senin sosyal medyayı takip etmen lazım. Senin atıyorum en kötü çöplük olan, benim de yıllardır yazar ve moderatör oldum, Ekşi Sözlüğü falan takip et bari, en azından birazcık daha katkı sağlar. Hangi gazete okuyorsun? Cumhuriyeti mi, Hürriyeti mi? Aynı şey zaten. Bir tanesi yandaş, bir tanesi yandaşın karşısı. Ya abi anlamıyorum ya. Hala daha reklamdan, gazeteden medet umar insanlarız biz. Orta Doğu'da bu kadar çöplük içerisinde yaşamak da biraz beni üzüyor ya. Gerçekten. Paralanıyorum ya. Bisqolata reklamından sonra ben bir tık üzüldüm. <laughs> Ülkenin durumuna üzüldüm. Saat gece 1.30 ve ben podcast çekiyorum, kaydediyorum. Yani podcast'i ben bu saatte kaydetmem. Ha bir de makineye çamaşır attım. Ondan bitmesi bekliyorum aynı zamanda. Yani yatak odası sesiyle konuşmayı çok isterdim size bu saatte ama <laughs> yani bir Bisqolata erkeği değiliz. Gerçi Bisqolata erkekleri konuşuyor mu? Onlar da bir tane Carlos vardı. Ünlü olacağım diye çok didindi ülkede de yapamadı, İtalyan olan. Petek Dinçöz'ün klibinde bile oynadı abimiz. Ünlü olacağım diye yırtındı. Olamadı. Türkiye'de ünlü olmak bazen öyle kolay olmuyor. Olmuyor. Bak ben olamadım. Hala daha 235 bin dinlenmem var. How are you today? Bunu bir 300 yapalım mı artık? Yapalım, ne dersiniz? 300'e falan çıkayım. Umarım bir gün milyonları görürüz. Gerçekten bunu çok isterim açıkçası, milyonları görmeyi. Hepimiz için de çok güzel olur. Belki Erikli Su'dan ya da benim bu yaptıklarım Sakamu Su'dan şey alırım, reklam alırım. Yani okey tamam, gecenin saat 1.30'unda çok kötü espriler yapıyorum. Tamam okey yani nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nde podcast bilgi vermek amaçlı kullanılır. Ben de arada bir bilgi veriyorum. Kelime bilgisi olsun, sözlük bilgisi olsun. Şimdi de gerçekten sosyal medyanın ne kadar çöplük olduğu bilgisini veriyorum. Yani gerçekten üzüldüm gece gece, ben Biscolata'yı görünce üzüldüm. Ve ben yani işe gideceğim, uykum kaçtı. Bunu tartışmış adam kendi kendine. Yani bunu dert edinmiş. Anlatabiliyor muyum? Bisqolata erkekleri neden çıplak? Kadın hegemonyalı bir dünyada. Ya, kelimeyi doğru da söylememiş olabilirim bu arada. Abicim kadınlar zaten üstün olsun mümkünse ya. Ya bırakın birazcık da onların istediği olsun. Bu arada çamaşır makinesi kurutmaya aldı. Sesi gelmesin size diye bağırıyorum şu an. Ama bırakın da biraz kadınlar dünyayı yönetsin. Bu ne abicim ya? Böyle saçma şey mi olur? Kadınların bu kadar ezildiği bir toplumda, bir coğrafyada sen tutup kadın hegemonyasını üste çıkartmış diyorsan Pozitif ayrımcılıktan susabilirsin bence gerizekalı. Ama tabii ki de insanlar bunlardan prim kastığı için acaba kendi dediğine de kendine inanıyor mu? Yani reklam filmine, PR kasan bir filme şunu diye bilemezsin yani hani. Bu bir strateji. Salak reklam o. <laughs> Yani abicim bunu reklam olarak yaptılar. Strateji olmak zorunda zaten bu işin içinde. Ama tabii ki de bazen düşünmeden ya da bunun iyi bir PR kasacağını düşünerek biz de bazı şeyler yapabiliyoruz gerçekten. O yüzden ama bu podcastlerde kimse benim istemediğim bir şey yaptırmadı. Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyorum. Dedi ki birazcık daha acaba ticaret olarak mı baksan? Hayır efendim, ben içimden geldiği gibi podcast yapıyorum. Bir gün hüzünlü, bir gün doğaçlama, bir gün konulu, bir gün o bu şu. Konulu dedim, yanlış anlamayın sakın. Podcast'im konulu bazıları. Bazıları biliyorsunuz konulu. <laughs> O yüzden şey yapmıyorum. Yanlış anlamayın, sizin içiniz fesat. Siz benim çok yastıkla tanıştım şarkı sözünden çıkan o olayları da hep yanlış anladınız. Çok yastıkla tanışıp çok şarkı söylemek demek, çok fazla insanla tanıştım. Onlar da bir sürü şarkılar öğrendim. Çünkü her insan farklı şarkı öğretir. Ama sizler içiniz fesat olduğunuz için böyle düşünüyorsunuz. Ben kesinlikle bunda karar kılıyorum. Yani bazen insan kötü düşünüyor. Ben de kötü düşünebiliyorum. Yani konulu dediğim zaman aklıma gelecek olan şey 18 yaş artıdır bu podcast yapmayacağım için S takısı koymayacağım ben hiçbir podcast'ime. Gerçekten koymayacağım. O yüzden 18 artı eksi herkes dinleyebilir. Evet, yepyeni bir perşembe günüydü. Perşembeye girdik değil mi biz ya? Evet, perşembeye girdik gerçekten. Perşembe gününüz hayır olsun. Umarım güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu yaşarsınız. Cumanız da çok güzel geçer. Cumartesi sabahı görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.